Herkese merhaba. Yaz geliyor, yine kışa dair D vitamini stoklarını sağlamak için herkes kendini güneşe, sahile atıyor. Yalnız burada D vitamini ile ilgili bazı hatalar yaptığımızı unutmayalım. D vitamini normal koşullarda ultraviyole ışınlarının, yani güneşin ışınlarının deri yüzeyine değmesi sonucu deri altındaki e, inaktif durumdaki D vitamininin aktif forma geçerek kalsiyumun vücut içerisinde dağılmasını, mobilizasyonunu sağlayan bir metabolizmayı gerektirir. Dolayısıyla yani sizin D vitamininizin aktif hale gelebilmesi için vücudunuzda ve kalsiyumu emilip kemiklere, dişe, kıkırdağa, diğer bölgelere göndermeniz için mutlaka ultraviyole ışınlarına ihtiyacınız var. Yani kalsiyum, D vitamini, ultraviyole ışınları üçlü bir set gibidir. Dolayısıyla birinin olmaması durumunda diğerinin vücuttaki aktivitesi düşüyor. Bu nedenden dolayı bu bilinçle özellikle Türkiye'de on iki ile bir saatleri arasında güneşin tam dik geldiği ve ihtiyacımız olan ultraviyole ışınlarının geldiği bir saat. Biz bu saatte eğer on beş yirmi dakikalık bir süreçte güneşte kalır isek normal günlük olan bin ünitelik D vitamini sentezimizi sağlayacak güneş enerjisi, yani ultraviyole ışını almış oluyoruz. Bunu unutmayalım. Onun için saatlerce güneşlere yayılmak, saatlerce bronzlaşmaya çalışmak doğru bir hareket değil. Çocuklarda normal olarak D vitamini ihtiyacı yirmi nanogram bölü mililitre. Yetişkinlerde ise bu otuzun üzerinde olması isteniyor. Ancak bence bunun elli nanogram bölü mililitre olması gerekir. Çünkü birçok ülkelerde, özellikle Japonya gibi ülkelerde bu bu şekilde öneriliyor. Yani elli nanogram bölü miligram normal değer ölçüleri olarak ifade ediliyor. Bir kişi acaba bende D vitamini eksikliği var mı diye kendine sormak yerine mutlaka bir kan testi yapması lazım. O kan testinde yirmi beş hidroksikolekalsiferol dediğimiz bir D vitamini formu ölçülüyor. Ve bunun ölçümüne göre de gerekli olan dozu almanız gerekir. Çünkü bunun üzerindeki dozlar sakıncalı. Çünkü D vitamini depo edilebilen bir vitamin.
Aynı zamanda bu vitamini mutlaka gündüz saatlerinde almak lazım. Neden? Çünkü ultraviyole ışınlarıyla birlikte aktive olan bir form da ondan. Sonra e, bunu mutlaka yağ ile almak lazım. Yani siz eğer D vitaminini al-, almak istiyorsanız onu bir miktar zeytinyağıyla ya da bir miktar zeytinyağlı, e, bir yemekle, e, ya da bir salatayla birlikte tüketmeniz lazım. Çünkü D vitamini yağda eriyen bir vitamin. Dolayısıyla mobilizasyonu da yağ yoluyla oluyor. Çözünürlüğü yağ sayesinde sağlanıyor. Bunun için böyle işte D vitaminini böyle ekmeğe damlatmak suretiyle falan almak doğru bir, e, D vitamini alma yöntemi değil. Yani yağsız almamaya dikkat edin. D vitaminini aynı zamanda K vitamini ile beraber almakta fayda var. Çünkü onunla birlikte alındığı zaman kalsiyumun daha fazla emilmesine, e, etki eden bir durum ortaya çıkıyor. Yani kalsiyum emilimini, aktivasyonunu daha arttırmış oluyorsunuz. Tok karna aldığınız zaman mutlaka yağlı bir bileşen olmasına, e, mutlaka özen göstermemiz gerektiğini söyledikten sonra günlük olarak bin ünitelik D vitamini almanızı şiddetle öneriyorum.